Tık tık. Tık tık. Tık tık.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aynı oyunumuzu oynuyoruz ama arkasını oynuyoruz. Hadi oyuna geçiyoruz biz.
Oyuna geçiyoruz. Bera kedi çocuk robotunu, baykuş kız arabasını...
Ben söyleyeyim. Televizyon kapısı, bak tutu arabası, ay roketi. Televizyon arabası, tatan, telemomi, televizyon arabası, bir de makyaj alakası.
Evet, de maskenin karargahı.
Hırsız da söyledi.
Çok hızlı söyledi Bera. Bu da Joker'in karargahı.
Duydun.
Buradan pijamaskelilerin nerede olduklarını takip edecek.
Evet, sudan.
Evet, buradan takip edecek ve böylelikle oyunumuz başlayacak.
Evet, oyunumuz başlasın.
Hadi bakalım oyunumuz başlasın.
Evet.
Ha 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 ha. Şu kedi çocukların nerede olduğuna bir bakayım da onları ele geçirmek için bir plan yapayım.
Anne sen sokar mı var yanında?
Joker işte.
Tamam, hadi sokar olsun hadi.
Tamam.
Anama sonra artısı vermeye uyuyormuş, tamam mı?
Çıkıt çıkıt çıkıt. Gezmeye gitmişler. Hemen karargahlarını ele geçirmeliyim. Ay kızı ve Romeo'ya haber vereyim. Ay kızı.
Anne ama bu neyin içinde olduklarını görmedik anne.
Görmemiş.
Hadi.
Efendim ne oldu Joker? Hadi kalkın. Ya kalkmasaydık sahura kalkacağız zaten ya. Çok uykumuz var. Kalkın dedim. Peki tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Kedi çocuğun karargahını ele geçireceğiz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ha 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 ha. İşte geldim. Ele geçireceğim.
Anne tabii asar mısın? Dıt.
Ah, ne oldu? Ah, ah. İçeride biri varmış yahu.
Hadi, hadi de açsana anne. Hadi sen.
Aa, senin işlerin değil mi bu kedi çocuk? Ana!
Ama dedi
Ne oldu? Bir daha, bir daha yap. Joker karargahı ele geçirmek için nöbet tutuyor. Ve hiç beklenmedik bir şey oluyor. Ama çok yamulttun. Çarpmayacak Joker'e.
Anne. Ama benim anne buradan doğması çok zor.
Ver anneciğim, ben koyayım.
Hayır buradan.
Her yerine koyayım onu.
Yahu bir türlü doyamadım.
Çıkart oğlum, arkadan koy. Oradan yerine koymak zorunda değilsin. Arka taraftan koy yavrum.
Ama arka taraftan boyama.
Burası da bu.
Tamam şeyden kaydıraktan kayarak gitsin oğlum.
Gitsin de ama.
Ha, yandan işte, yan onun giriş yeri zaten yanda nasıl?
Hayır ortada.
Ortadan mı?
Hem ortada hem yanda. Gitsene ya. Yamuk oldu düşme.
Döndür bakayım bana doğru. Ha tamam olmuş işte. Ve beklenmedik bir şey oluyor. Aman Allah'ım, kedi çocuk karargahından çıkıyor ve Joker'i yeniyor.
Tut. Tut.
Asansör çalıştırdı kedi çocuk.
Üf, iyi gitme. Şey yapalım.
Ay kızına çarptı.
Hadi başlayalım.
Tamam. Nasıl oynayacağız?
Hadi. Hadi bildiğimiz gibi.
Peki. Oo.
Seni yakalayayım. Hadi ben şey açabileceğim yanlışlıkla. Anne!
Efendim.
Hadi. Niye oynamıyorsun da çekiyorsun? Hı.
<laughs> Seni bekliyordum ne yapacağım diye. Hadi ay kızı Romeo. Karargahtan beni attı kedi çocuk. Ben de giderim. Az önce şarkı söyleyen arabayı ele geçiririm. Çok güzelmiş. Çok beğendim bu şarkı söyleyen arabayı. Gel bakalım.
Olmuyor.
Ha ha ha. İçinde kimse de yok. Ha, Bera da başka işlerle uğraşıyor.
Anne, ben bakamadım ya.
Yaşasın. <laughs> Oğlum radyatörün <laughs> vanasıyla niye oynuyorsun? Oyuna dahil değildir radyatörün vanası.
Oynamıyorum.
<laughs> Bera karargahla oynamayı unutup radyatörün vanasıyla <laughs> oynayınca elinde kaldı.
Oynamıyorum.
<laughs> Tamam ben hallederim, bırak.
Hmm.
Kapattın mı, ne yaptın? Ha, benim oğlum. Su mu akıtıyor?
Evet.
Şimdi tamir edeceğiz. Radyatörümüzün vanası akıtıyor. Ver.
Heh. Tamam.
Anne oynamıyordum ki bir anda.
Radyatörümüzün vanasını da <laughs> tamir ettik.
Versene şunu anne.
<laughs> Hayır, ben aldım. Ben bilmem. Ben aldım.
Hadi.
<laughs> Ele geçirdim. Çok güzel müzik çalıyormuş bu. Birazcık müzik dinleyeyim bari yahu. PJ Masks tutu PJ Masks.
Anne açsana. Ya açsana. Açsana ya. Tamam.
İçine de oturayım da gezerim.
Hadi.
PJ Masks. Çok da havalı bir arabaymış canım. Oo, önüne geleni bir de yiyor. Yeme özelliği de var. Vun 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 vun. Aha. O da nesi? O da nesi?
<laughs>
Kedi çocuk robotu. Sana vermem bu arabayı kedi çocuk. Bu benim oldu artık. Vermeyeceğim. O benim. Senin olamaz.
Tık. Attım ona.
Hayır.
Tık.
Aa! Çabuk geri ver arabamı. Arabamı geri ver dedim. Hay Allah'ım. Beni gene yere serdiler. Arabam gitti. Önce karargahtan kovuldum. Sonra arabam elimden alındı. Buradan intikamım çok acı olacak.
Tık. Anne niye aynısı oynamıyorsun anne?
Aa, çok acı olacak intikamım. Dış. Dış.
Niye oynamıyorsun?
Oynuyorum. Dış.
Anne ama aynısı.
Joker kameraya kafa atıyor. Çok sinirlendi. Dış. Dış. Heh.
Anne ama niye aynısı vermiyorsun?
Joker var işte. Joker'le oynuyorum.
Tamam hadi. Hadi hadi.
Ha ha. Ben de gideyim bari uzaya çıkayım. Uzaylıları ele geçireyim. Dünyalıları ele geçiremedim. Uzaylıları ele geçireceğim.
Ya. Ya.
Kim gelmiş? Zümra hoş geldin.
Ya. Oyunumuzu bozar.
Tamam, Romeo bu olsun, oyun bozan. <laughs> Yok, ay kız ol sen Zümra.
Anne. Ya.
<laughs> Zümra ay kız olsun.
Ya.
Oğlum bırak ya, bırak.
Anne ama bozar.
Bağırtma.
Anne.
Bir şey olmaz annem, oynasın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kardeş kavgası izliyorsunuz şu anda arkadaşlar. Zümra'nın çok uykusu gelmiş. O zaman ben Zümra uyutayım, öyle devam edeyim. Efendim aşkım. Haydi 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 haydi.
Anne ya.
He, kameram da elimden gitti.
Hayır.